Kuyucaklı üreticilere gidip bir konuşma yapalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir çekim yapalım dedik.
Yapın hocam, yapın.
Şöyle isimlerinizi alalım.
Ben Gelen Dost Bağıl'dan Nadir İnce, zebze satan orada.
Oraya sana da gelelim.
He.
Kuyucaklılar var mı?
Var, bunlar hep Kuyucaklı.
Bu Kuyucak üzümü.
Evet, meşhur olan Kuyucak üzümü.
Büzgülü, eski üzümlerden, büzgülü üzümümüz.
Büzgülü ne anlama geliyor? Neden güzgülü?
Büzgül çıtır çıtır yemesi olur. Eski üzümler. Ve de pekmezi güzel olur.
Son zamanı zaten ya.
Ondan tadı güzel, yemesi çıtır çıtırdır.
En lezzetli olanı güzgülü.
En lezzetli olan bu. Büzgülü üzümümüz.
Güzgülü olduğunu nereden anlıyoruz?
Kucağın, Kucağın küçük musluğu. En meşhur üzümcü.
Güzgülü olduğunu nasıl anlıyoruz?
Özelliği nedir biliyor musunuz? Bunu ince kabuk, sofralık üzümdür bu.
Hangi kanal çıkacak
Yani kalın kabuk olup da
Show TV abi.
Bu bak şimdi.
Kalın kabuk olup da yani şeye Ankara İstanbul'a gitmez o.
Ağzında hemen dağılır. Kabuğu incedir bunun.
Evet, sofralık üzüm.
Güzgülü olduğunu nereden anlıyoruz bunu?
100 kilo olduğunu yediğinde anlarsın.
Yediğinizde anlıyorsunuz.
Görünümden anlarsın.
Görüntüsü belli, yaprağı belli, farklı olur.
Tat farkı mı var?
Tadı da farklıdır, evet. Onu yiyen bir yiyen unutmaz.
Anladım.
Evet.
Hocam hangi şeyde çıkacağız?
Show
Bu Kuyucak TV.
Kuyucak TV.
Şimdi biraz önce buna da konuşuyordum ya. Şurada bizim müdür vardı.
Evet, sizi de tanıyalım abicim. Sizi de tanıyalım. Siz de Kuyucak köyündensiniz.
Ben Ali Bilgili, Kuyucaklıyım ben.
Siz ne iş yaparsınız efendim?
Üzüm satıyorum. Kuyucak üzüm satıyorum.
Bunları siz satıyorsunuz.
Evet, evet.
Kuyucak'ta seralarınız var.
Var tabii canım.
Bağlarımız.
Bağlarımız var yani.
Üzüm bağları, evet.
Siz
Ben Mustafa eski sütçü.
Atıdan kalma bizim üzüm. Yeni üzüm.
Çiftçilikle uğraşıyoruz. Üzüm vesaire.
Hala uğraşıyorsunuz çiftçilikle.
Aynen.
Ne güzel. Günümüzde hala böyle gıdayla, tarımla uğraşan insanları görmek güzel.
Bu arkadaşa Villi Bustuğu derler.
<laughs>
Meşhur, namı diğer. Villi Bustuğu.
Villi. Anlamı nedir acaba?
Bunu arkadaş lakabı öyledir.
Eskiden aileleri tanımak için lakap takarım verirlermişmiş. O bunlara villi.
Evet.
Ama ne anlama geliyor bilmiyorum.
Size ne derlerdi?
Bizi de hışırlar derler.
Hışırlar ailesi, sülalesi.
Hışırdadığınız için mi yoksa?
Hışırlar, hışır, hış.
O, evet.
Bir çeşit bir hastalık. Yani çok yani ölümcül şey hastalık değil de bir bayanın biri demiş hış olmuşsun demiş. Anladın mı?
Vay hışla vay.
<laughs>
Öyle kalmış.
Orada kalmış.
Ondan dolayı hış, hışır.
Bize nasıl Kara Hüseyin, Arap Hüseyin kaldıysa.
Arap Aynen, aynen.
Peki son olarak var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz. Kuyucaklı çiftçilerimize bereketli yıllar deriz.
Amin, bereketli olsun.
Sağ olun, Allah razı
Var mı söylemek istediğiniz bir şeyler efendim?
Çok da teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Teşekkür
Bol satışlar olsun.
Kuyucak halkına diyeceğiniz bir şey var mı?
Bol bereketli yıllar dileriz.
Çok çalışalım, çok üretelim.
<laughs> Evet.
Allah bereketini versin.
Amin.
Amin. Amin.